Mimarlık aslında sizin avantajınıza olan bir şey. Her ne kadar bir külfet gibi gelse de zaman zaman bu daha sonrasında sizi rahatlatacak, sizin yaşamınıza katkı sağlayacak bir meslek dalı. Üretim yapılıyor burada. Bunlar hani kolay olan şeyler değil. Üretim yapmak, tasarıma önem verin. Ben Arif Burak Tilbe, B17 Mimarlığın kurucu ortaklarındanım. Lisans eğitimimi TOBB Üniversitesi'nde bitirdikten sonra 2 sene doğalgaz hattı projesi, elçilikler, stadyum gibi spor komplekslerinde farklı ofislerde çalıştıktan sonra yüksek lisansa yurt dışına gitmeye karar verdim. Yurt dışında çalıştım. Estonya'da çalıştım. Estonya'da çalıştıktan sonra Türkiye'nin bana daha çok fırsatlar sağlayacağını düşünerekten geri döndüm ve 2020 yılında B17 Mimarlığı kurdum. Açıkçası ben üniversite tanıtım günlerinde karar verdim. Yani öncesinde makine mühendisi olmayı düşünüyordum. Ondan sonra bir tanıtımını gördüm ve karar verdim. Sadece mimarlık tercihi yaptım ondan sonra ve iyi ki de mimarlık tercihi yapmışım. Bu eğitimin bence herkesin alması gerektiğini düşünüyorum. Çalışma koşulları çok zor da olsa eğitim herkese farklı bir şey katıyor. Bir şeyler üretebilme yetisi. Bunun sayesinde insanların psikolojisine, insanların yaşayış tarzına bir etkide bulunabilme hali. Öncelikle biz başlarken genç bir şirkettik. Fakat iç mimariden daha çok başladık. Bunun iç mimari yaparken konut, kafe, daha sonrasında bar, bu tarz projelerin tasarım ve uygulamasında yer aldık. Daha sonrasında mimari olarak da konut, park ve iş merkezi projelerde devam ettik. Şu anda yurt dışında da devam eden projelerimiz var. Özellikle hani Dubai ve Avrupa'da çalıştım daha öncesinde. Şu anda Dubai'de devam eden de bir projemiz var. Onun dışında hani yurt içinde de şu anda konut ağırlıklı çalışmaktayız. Şöyle, ben mimarlık yaparken öncelikle insan odaklı bakıyorum. İnsan odaklı baktığım için metrekareden daha çok insanın nasıl kullanacağına dair mekanlar yaratmaya çalışıyorum. Ya da mekanlar üretmeye çalışıyorum. Onun dışında mimarlığın bir iletişim aracı olduğunu düşünüyorum. Yani bugün çok lüks bir mekanda takım elbiseyle gidip birileriyle muhabbet edebiliyor olmakla sarı kola eşliğinde bir şantiyede ustayla da muhabbet etmeniz gerekiyor. Onun dışında yoldan geçen insanları da bazen eylemeniz gerekiyor. Yani onları da mutlu etmeniz gerekiyor.
Değil mi?
Onların da sorularına cevap vermeniz gerekiyor. Bir köprü oluşturmanız gerekiyor. Bir mimar herkese hitap etmez. Yani bir projesiyle herkese hitap etmez. Kişi özelinde hitap etmesi gerekir. Herkesin istekleri farklıdır. Her projenin getirisi farklıdır. Ve bir beğeni sadece ben beğendim diyerek olmaz. Bunun için altını doldurmamız gerekiyor. Bunu neden yaptığını ya da herhangi bir tasarımı neden yaptığını açıklayabilmek lazım. Oraya bir işte biraz önce konuştuğumuz gibi bir işlev koyabilmemiz lazım. İşlev olmadan da bence beğendim diyememek lazım. Yani bir şey kötüyse neden kötü olduğunu değerlendirmemiz lazım. İyiyse neden iyi olduğunu değerlendirmemiz lazım. Söylediğim gibi çok farklı zamanlar yaşayabiliyoruz. Bu evet çok zorlandığım anlar oluyor. Çok stresli olduğum, hatta geri geliyor 3 gün boyunca hiç uyumadan çalıştığım zamanlar da oluyor. Ama her ne kadar stresli olsa da ben çok seviyorum mesleğimi. Hani Bir şey dediğim gibi üretme benim için ayrı bir keyifli ve o ürettiğin şeyi görmek, gerçekten oluştuğunu görmek ve insanların bunu takdir etmesi daha da keyif verici bir durum. Ben yani mutluyum bunun dışında. Öncesinde hiçbir şekilde bir ifade karşılığı olmazken insanlarda ben yaptıktan sonra ya da ürettikten sonra gerçekten insanların oraya kendini bağdaştırabiliyor olması, orayla iletişim kurabiliyor olması, o mekanın canlı bir organizmaya dönüşüyor olması beni çok tatmin eden bir şey. Ve daha sonrasında hani sorulması ve bu tasarımı kim yaptı diye sorulması beni ayrıca onur eden bir şey.
Değil mi?
Ya kırmızı çizgilerimizden ziyade benim kendi eğitimimden kaynaklı. Ben burada çalışırken de dediğim gibi elçiliklerde çalıştım, spor kompleksinde yani stadyum projelerinde çalıştım. Onun dışında yurt dışında ben gittiğim programda her dönem başka bir ülkedeydim. Bunun sayesinde de Avrupa'nın farklı farklı tasarım imkanlarını da görmüş oldum. Ve benim bu tasarımları kendi işimde uygulayabildiğim bir durum var. Ve işlev kazandırıyorum. Vizyonumun diğer meslektaşlarımdan biraz daha geniş olduğunu ve projelere daha farklı bir değer katabildiğimi, onların bakışından daha farklı bir bakış katabildiğimi gösteriyorum. Müteahhitlerden de böyle geri dönütler alıyorum. Açıkçası her alanda yetenekli hissediyorum. Çünkü ben hani proje bazlı araştırmalarımı yapıyorum daha öncesinde projenin. Özellikle konut konusunda çok daha mutlu oluyorum. O da şundan dolayı konut daha çok insanların bir kendisini içselleştirdiği yer. Yani bir yere ev diyebilmemiz için aslında onun ruhen de bir içselleştirmemiz gerekiyor. O yüzden konut yaparken aslında daha heyecanlandığımı söyleyebilirim. Herkese her şeyi anlatmak durumunda değiliz. O aynı kültür seviyesinde olamadığımız insanlar oluyor. Bu bizim çok başımıza gelen bir durum değil ama canımızı sıkan bir durum. Meslek olduğu değerde değil, yani gereken değerde değil şu anda. Bu da biraz fazla mimar mezun olmasından dolayı kaynaklanıyor günümüzde. İşlerin niteliksizleşmesi biraz daha ve işlere saygının da azalması. Yani bu işte herkesin müteahhit olmasından kaynaklı. O kültür seviyesini yakalayamayınca işler de o kadar nitelikli çıkmıyor. Mimarlar da biraz ekonomik olarak bakıp etik kısmını biraz geri planda tutabiliyorlar.
Değil mi?
Ve B17 Mimarlık benim şu an mutlu olduğum bir yer ve işimi de mutlu olduğum sürece yapmayı düşünüyorum. 10 sene sonra da çok mutlu bir şekilde işimi devam ettirmek istiyorum. Şu anda işte Türkiye'nin farklı yerlerinde de projeler çizdim. İşte bu gördüğümüz mesela Bodrum'da bir proje. Hani bunların daha çoğalmasını istiyorum açıkçası. Farklı yerlerde de çalışabilmek istiyorum. Bu benim yaşamsal bir isteğim aslında. Bu hani ekonomik bir beklenti değil de gerçekten o koşullarda ben nasıl tasarım yapabiliyorum? Bir hep deneysellik üzerine gittiğim bir meslek yaşantım var.